Evet, beşinci ve de sonuncu Cardfight deste tanıtımı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Karşımızda Cardfight Vanguard Overdress Start Deck beş var. E, Tomari Seta, Seto, Aurora Valkyrie, Brandt Gate e, destesi var. Aslında bu e, Start Deck'lerden bu jenerasyonda altı tane var arkadaşlar. Ama ben e, altıncıyı çok pahalıya buldum maalesef. Anladığım kadarıyla ilk beşi e, jenerasyonun hemen başında çıkmış. Altıncısı biraz sonradan çıkmış ve galiba herhalde tahminimce diğerlerinden daha nadir. O yüzden daha pahalı. Ve şu anda bununla birlikte benim e, dört tane destem olmuş oluyor arkadaşlar. sıfır iki aslında Takao'ya ait. E, onu arkadaşıma aldım yani. Elimde böyle dört tane deste olmasını istedim ki küçük bir turnuva düzenleyebileyim. O yüzden biri kendime aldım gibi düşünüyorum. İkiyi arkadaşıma, üç, dört, beşi de e, turnuvada insanların kullanmaları için ödünç vermelik aldım. E, bu e, desteği de e, özellikle aklımda düşündüğüm spesifik biri iç-, için aldım. E, onunla da düello yapmak, pratik yapmak için kullandık, e, anlayabildiğiniz üzere arkadaşlar desteği. O yüzden açmış oldum. Ve şimdi de kendi kafama göre bir e, sıraya dizdim arkadaşlar. E, o sıraya göre hadi bakalım kartları tanıyalım. E, ben Ride Line'la başlamayı seviyorum biliyorsunuz. E, Aurora Battle Princess Ruby Red ile başlıyor. Bundan bir tane var. E, Ride Line'ımızın işte Grade sıfır kartı. E, fark ederseniz e, bu deste arkadaşlar anime kızı destesi. Ama tek kart anime kızları değil. İki tür kart var e, çizim olarak bu destede. İkinci türe de birazdan geleceğiz. Birazdan karşılaşacağız. O yüzden izlemeye <laughs> devam edin arkadaşlar. E, Ride Line'da sıradaki kartımıza bakıyoruz. Aurora Battle Princess e, Kyanite Blue demiş. E, yetenekleri neymiş bakalım. E, bu üniteyi Vanguard'a koyduğunuz zaman e, destenizi bir tane e, prison, hapishane kartı için arayınız ve onu elinize koyun ve e, destenizi karıştırın demiş. Prison kartının ne olduğunu birazdan hepimiz öğreneceğiz arkadaşlar. E, bu destenin gimmick'i rakibinizin kartlarını hapse atabilmeniz arkadaşlar. Eğlenceli bir şey. E, ikinci yeteneği neymiş? E, bu üniteyi rear guard'a koyduğunuz zaman ve eğer bir veya daha fazla e, kart eğer hapishanedeyse rakibinizin bir veya daha fazla kartını e, o esnada hapishanede bulunduruyorsanız bir Counter Blast ve bir Soul Blast yaparak bir kart çekebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Bu da Ride Line'daki sıradaki kartımızdı. E, Ride Line'daki üçüncü karta bakalım. Yani Grade, Grade iki. Aurora Battle Princess Reset Pink demiş. E, bu üniteyi Vanguard'a koyduğunuz zaman e, rakibiniz kendi elinden bir kart seçerek e, Prison'a koyuyor arkadaşlar. Hapsediyor onu.
E, eğer bir veya daha fazla kart varsa hapishanede bu ünite aynı zamanda artı iki bin güç kazanıyormuş arkadaşlar. Çok güzel. Ve e, destenin en güçlü kartına bakalım. E, Aurora Battle Princess Seraph Snow, Snow demiş. Bakalım yetenekleri nedir? E, Vanguard'ken turunuz esnasında eğer e, bir veya daha fazla kart hapishanedeyse bu ünite artı on bin güç kazanır ve eğer üç veya daha fazla kart hapishanedeyse e, artı bir drive edinir. Yani zaten Twin Drive'a sahip olduğu için e, drive esnasında üç tane check yapıyor hale gelirmiş arkadaşlar. E, aynı zamanda da bir yeteneği daha var. Bir Counter Blast yaparak e, rakibinizin iki tane rear guard'ını seçerek onları hapse atabiliyorsunuz. Çok güzel. E, bu da e, Ride Deck'te olan kartların diğer kopyaları arkadaşlar bu şekilde. E, Kyanite Blue, Rizette Pink bu şekilde. Seraph Snow'un diğer kopyaları Persona Ride yapmak için. Ve evet, bu kartı direkt hemen buraya koymayı tercih ettim. Çünkü e, bu order kartı olmadan bu deste işlemiyor arkadaşlar. Bu kritik bir kart. E, ve görmüş olduğunuz gibi e, kalın bir e, yazı kutusu var burada. Çünkü birçok efekti devreye sokuyor. Bakalım neymiş? Bu bir set order arkadaşlar. Yani set order'ı order zone'a koyuyoruz ve orada bekliyor. İki kopyası var görmüş olduğunuz gibi. Bakalım e, oynadığımız zaman hangi efektler devreye giriyor. Öncelikle bunu oynayabilmek için e, ünitelerinizden bir tanesini rest haline getirmeniz gerekiyor. Öyle bir bedeli var. Şimdiye kadar görmüş olduğumuz order'larda herhangi bir bedel yoktu. E, bunda var. E, bu kartı order zone'a koyduğunuz zaman üç tane soul charge yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk efekti bu. E, bakalım diğeri neymiş. Rakibiniz bir rear guard e, çağırabileceği esnada, yani bunu ne zaman yapabileceğini söylüyor. Bir Soul Blast yaparak e, hapisteki kartlarından bir tanesini çıkarıp rear guard'a çağırabiliyorlar. Ve bir Counter Blast yaparak ise iki tane kartlarını çıkarıp rear guard'a çağırabiliyorlar arkadaşlar. Yani bu oyunun mekaniği e, kartlarınızın özelliklerini kullanarak rakibinizin ünitelerini kendi hapishanenize sokmak. Böylece alanlara ayırmış oluyorsunuz. Rakibiniz zayıflamış oluyor. Ve e, rakibiniz bu kartları hapishaneden çıkarmak için Soul Blast ve Counter Blast kullanmak zorunda kalıyor. Yani bu e, yeteneklerini devreye sokmak için kullanmak için ayrılan bu Counter Blast ve Soul Blast e, bunun için harcamış oluyorlar. Bunun için bu da sizin için faydalı olmuş oluyor arkadaşlar. İşte e, Gimmick bu şekilde ve burada görmüş olduğunuz gibi e, burada bir robot var arkadaşlar. Mecha. Çünkü bu destenin teması anime kızları ve mekalar. E, bunları çok sevdiğini bildiğim bir arkadaşım olduğu için bu desteği ona çok uygun gördüm. Yapmayı planladığım turnuvada da kendisini bir müsabaka olarak göreceğiz. O yüzden e, izlemeye <laughs> devam edin e, Vanguard e, video serimi arkadaşlar. Bakalım sıradaki e, kartımız neymiş? Craggy Beast Geargand. Bu da Sentinel kartımız arkadaşlar. Elimizden bir kart feda ederek mükemmel guard yapmamızı sağlıyor. Bakalım bu neymiş? Autonomic Caution demiş. Bakalım yeteneğine. Ee, eğer bir veya daha fazla kart hapishanedeyse e, bu ünite artı iki bin güç ve artı beş bin kalkan ediniyormuş. Çok güzel. Yani hapishanede bir sürü kart bulundurmaktan faydalanan bir deste arkadaşlar. O yüzden e, olabildiğince fazla şekilde rakibinizin kartlarını her tur hapishaneye atmaya çalışmanız sanırım avantajlı olacak. Şimdi biraz daha havalı ve devasa mekalara geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yanında Cop'uyla birlikte gelen e, mekayı görüyoruz. Evet, tabii şey diğer e, temada e, polisler ve e, hapishane gardiyanları. E, mekalarda, anime kızları da bu destede bu temada. Hepsi polis eski bir estetiğe sahip. Security Patroller demiş bu kartın ismine. Bu üniteyi rear guard'a koyduğunuz zaman bir Soul Blast yaparak e, rakibinizin e, rear guardlarından bir tanesini hapse atmanızı sağlıyormuş arkadaşlar. Bu da e, özel bir yeteneği olmayan bir kart. Jeweled Combination Jewelian demiş. Çok havalı. E, mücevherli bir mecha. E, özel bir yeteneği yok. Sadece on bin güçle sahaya saf güç getiriyor arkadaşlar. Çok güzel. E, Alert Guard Gunner demiş. Bunun özelliğine bakalım. E, bu ünitenin saldırısı bir Vanguard'a isabet ettiği zaman e, iki tane rear guard'ı hapse atabiliyormuş. Çok güzel. Yani e, saldırının başarılı olmasına bakıyor. Rakibi hapse atması. Güzel, güçlü. E, Olbaria'yı artık tanıdık, bahsetmiyorum bile. Şimdi de destenin trigger'larına bakalım. Heal trigger'ımız bu şekilde. Yine yeşil saçlı anime kızı Aurora Battle Princess e, Treus Green. Aa, yoksa diğeriyle aynı mı? Yoksa bunu daha önce görmedik mi? Başka bir destekiyle aynı galiba bu. Bu Heal Trigger kartını daha önce görmüştük arkadaşlar. Aa evet. Bakıyorum. Evet, tanıdık geliyor. Bu da e, Aurora Battle Princess Front Rose demiş. Bu da front trigger'ımız. Yine bir e, anime kızı karşımızda. Bakalım. E, Critical Trigger'ımız Aurora Battle Princess Laurus Yellow. Bu da güzel. Megafonuyla birlikte. Ve son olarak Draw Trigger'ımız Aurora Battle Princess Amy Orange.
E, bu videoda size bonus bir şey daha göstermek istiyorum. Fark ettiyseniz e, henüz açmamış olduğum e, destelerde tabii ki yoktu ama daha önceden açmış olduğum e, desteleri böyle sleeve'liyorum arkadaşlar. E, kartlar hasar görmesin diye kart oyunlarında böyle e, kılıflar kullanılıyor. E, seçmiş olduğum, yani seçmi, seçenek değil zaten erişimim olan e, kart e, sleeve'leri de sınırlıydı da e, kullandığım ve memnun olduğum sleeve'ler bunlar. O yüzden onları da bir göstermek istedim. Goblin Oyun Kulübü'nden aldım arkadaşlar. E, bu Vanguard oyunu için e, ihtiyacınız olan sleeve'ler bu Japanese size denenler. E, anladığım kadarıyla Yu-Gi-Oh!'la aynı. E, bu kartlar ancak onlara sığıyor. Bu e, altmış sleeve'lik bir paket. E, ama küçük bir sır vereyim. İçinden daha fazla çıktığı da olabiliyor. Sanırım bana öyle oldu birkaç kez. E, bu işte sleeve olarak bunları kullanıyorum. E, bu görmüş olduğunuz Pink Diamond Matte isimli olan, oldukça memnunum. E, videoda çok görünmüyor olabilir ama küçük bir elmasımsı bir simi de var. Öyle bir küçük parıltı etkisi de mevcut. Şöyle yaparsam belki daha belli olur mu? Yok. E, renk olarak mat ama küçük bir parıltı etkisi de var. E, bakalım bu destenin Ride Line'ında farklı renkte sleeve'lere koydum. Bunun için de Forest Green e, olanı tercih ettim. E, sıfır üç ve sıfır dört isimli e, ya da sayılı e, desteleri ise e, şunlara koyacağım arkadaşlar. Bunları da yeni aldım. E, Ruby ve Black Classic'i tercih ettim. İkisi de Japanese size işte. İkisi de, bunların ikisi de dört yüz ellişer liraya geldi. Bakalım e, turnuva videosunda e, bu bütün destelerimi Dragon Shield sleeve'leri içerisinde göreceksiniz. Bakalım. E, bundan sonra düello videolarında ve turnuvada görüşmek üzere.